We're both lost at a day.
Evet, ev vloguna hoş geldiniz.
Pretty much similar.
Ben yaklaşık 3 ay önce Türkiye'ye taşındım ve bunu Instagram'da paylaştığımda merak eden kişiler oldu. İşte ev turu gelecek mi, ev vlogu gelir mi gibisinden diyenler oldu. Öyleyse gelin bakalım. Evin girişi şöyle bir şey ve kapıdan ilk girdiğimizde bizi direkt banyo, lavabo karşılıyor. Ancak şimdi banyoya bakmadan önce bir şu kısımdan başlayalım. Burası giriş kısmı, işte terlikler, merlikler var, su var. Direkt girdiğiniz gibi su alabilirsiniz. Bir de böyle devasa bir dolaplık gibi bir şey var. Vlog konusunda bu arada çok kötüyüm muhtemelen. O yüzden yani bu diğer videolarıma benzemediği için bunu görmezden gelin. Burada tam ben de ne olduğunu bilmediğim bir kısım var. Sonra burada burası bildiğiniz ayakkabılık. İşte ayakkabılarım, botlarım. Bunlar da ayakkabım galiba. Şuradakiler de ayakkabım. Misafirlerin de buraya giriyor ayakkabılarım. Şurası alet edevat işte. Bant var, kesici aletler, tornavidalar, temiz havlular, kullanmadığım çanta, şemsiye, bir de poşet, boş poşet. Hemen yanına geliyoruz. Hemen yanında ise bir tane daha, yani benim asıl çantam ama bunu okula giderken falan kullanmıyorum. Bu daha gelişmiş bir çanta. Güneş paneli falan var burada. Bu daha büyük yolculuklarım için. Burada içinde ne olduğunu bilmediğim bir kutu. İlla bir şey vardır içinde burada olduğuna göre. Bu aldığım masayla gelen altındaki kablo düzenleyici. Bunu sevmedim, çıkardım. Yeni bir tane aldım. Zaten göreceksiniz birazdan. En altta da bazı gerekli belgeler var şurada. Onlara hiç girmeyelim. Özel onlar. Ha bir de buraya bir şey asabiliyor musunuz? Ama hiç asmamışım. Asarım. Tamam. Banyo. <laughs> Ben varım. Vallahi banyo biraz dağınık gibi. Kusura bakmayın. Hep böyle. Burada hiç kullanmadığım bir saç kurutma makinesi var. Annemler almış. Ama ben pek saç kurutmam. Burada tuvalet kağıtları. Şimdi <laughs> ben vlog yapan birisi çok değilim. Şu an yapıyorum. Benim tuvalet kağıtlarını anlatmam ilginizi mi çekiyor? <laughs> Ev vlogu nasıl yapılır ki oğlum? Evde hani bunlar var ama hani bu gerçekten ilgi olan bir şey mi? Benden vlogger olmazmış. Hemen yanında annemlere Yunanistan'dan söylettiğim, gelirken getirdikleri 3 tane böyle bebek bez mendili, baby wipe işte ıslak mendil var. Bunları da Yunanistan'dan getirdim. Tam bulamadım buradaki Migros'ta bunları. Çünkü bunlara alıştığım için bunları seviyorum. Tarak var. Klasik tarak. Hani ne diyebilirim? Kulak temizleme çubuğu, saç tokası saçlarımı tutmak için. Bunları atacaktım ben, atmayı unutmuşum. Bunları aldım ama sonra bunları Yunanistan'dan getirttim. Bunlar çok kötüymüş. Almayın bunları görürseniz kesmiyor. Evet, onu ben videodan önce çıkaracaktım. Bunları unutmuşum. <laughs> Burada kaşlarımı almak için kullandığım cımbız, tırnak makası, diş fırçalarım, elimi yıkama sıvı sabun, çeşme. <laughs> Ciddi. Buraya şöyle bir raf aldım, bak bundan çok memnunum. Bu hani kirada olduğum için. Ha bu arada ev kira, hani onu da söyleyeyim, satın almadım. Şimdilik almadım hani. Apartman istemiyorum ben, villa istiyorum. O yüzden bunlar böyle duvara yapışıyor. Trendyol'dan aldım. Çok güzel bir şey. Duvara yapıştırdım. Bayağı da şey koyabiliyorum üstüne. Burada işte tıraş bıçaklarım, deodorant, tıraş köpüğü, nemlendirici, yüz temizleme jeli vesaire bir sürü şeyim var burada. Kolonya da var. Burada havlu var. Kısacası bu köşe böyle. Sığmıyorum. Bir dakika. Kısacası bu köşe şöyle biraz dağınık bir köşe bu. Bu köşeye çok girmeye gerek yok. Kirli çamaşırlar, tuvalet kağıdı, mağadı falan, tuvalet, havlum, banyo şöyle bir şey. Gidelim arkadaşlar. Niye bu kadar banyoya girdim? Bir de çamaşır makinesi. İkinci elden. Sonrasında şöyle eve böyle devam ediyoruz. Halı burada. Benim skuterim var. Şu an şarj oluyor. Scooter güzel. Çok toplu taşıma kullanmayı seven birisi değilim. <laughs> Özellikle Türkiye'dekileri sevemedim. Minibüsler birazcık Yunanistan'dakilerinden daha küçükmüş. Daha mini dermiş. Kendi skuterımla gitmeyi tercih ediyorum. Yani istediğim zaman evden çıkar. Minibüs beklememe gerek yok. Direkt giderim. Fiyu fiyu gelirim. Böyle. Buraya da gazete koydum. Yer batmasın diye. Annem koydu gerçi onu. Hemen sağda okul çantam. Buradan şey geliyor. Pufun arkasında şuradaki kablolardan buradan bunu şarj ediyoruz. Burada çamaşır teli. Çamaşırları yıkamıştım. Onlar var. Bunlar batmamış daha. Ondan yıkamadım. Salona genel bir bakış atacak olursak burada akşamları laptopumu alıp böyle uzandığım, üstünde açıklamada linki olan e-kitabımı yazdığım bir L koltuk var. <laughs> Çok güzel reklam çaktım bak. <laughs> Reklam nasıl girdi bak ben bile anlayamadım. Çok güzel bir reklam yaptım. Şu an kendimle gurur duyuyorum. Devam. L <laughs> koltuk benim evimde olmazsa olmazdı bu arada. Hani bir L koltuk istiyordum çünkü çok güzel bir şey. Yani böyle de uzanabiliyorsun, böyle de uzanabiliyorsun. Yani ayaklarımı uzatıp falan şuraya sırtımı dayıyorum. Ve hani yatmaya da kalksanız şöylemesine yatsam kollarımı hani bu tarafa uzatabiliyorum aşağı atarak. Genel manada hani güzel bir şey bence L koltuk. Bence L koltuk çok güzel bir icat. Burada babamın getirdiği bir sehpa var. Bir de şu şeyler çok güzel. Bu Sleepy'nin bunu hani çok güzel bir icat. Yüz temizlik havlusu falan. Çok güzel. Her yeri, her şeyi silebiliyorsunuz. Neresi battıysa bunu silebilirsiniz. Cam, tahta, mahta her şey oluyor. Burada yazıyormuş zaten. Siz de alırsanız okursunuz. Şöyle. Çok güzel bir icat. Burada sineklerin düşmanım. Ve şu da çok güzel. Bunu da bir tane evime istiyordum hep. Bu ışık, bu RGB'li kumandası da şurada. Şöyle. Videolarımda falan arka planda zaten görüyordunuz bunu. Bu da çok güzel bir şey. Ben genelde evde ampul kullanmayı seven birisi değilim. Ampul dediğim şu yukarıdakileri. Bunları kullanmayı seven birisi değilim. Hep ambiyans ışıkları tercih ediyorum. Hani daha göz seviyesinde olan ışıklar. Hem daha loş bir hava yaratıyor hem de daha güzel oluyor bence. Hatta şurada bir doğalgaz borusu var ve onu da boş bırakmadım. Üstünü yılbaşı ışıklarıyla süsledim. Şu an bir görüntü koymuşumdur. Geceleri çok hoş duruyor. Işıklandırma benim zayıf noktam. Bir de dikkat ettiyseniz evdeki çoğu şey beyaz, gri ve siyah tonlarında. Bir de tahta, ahşap tonları var. Zaten odama geçtiğinde de anlayacaksınız. Benim renk paletim böyle.
Ben bu renk, sade renkleri hoşuma gidiyor. Bunları seviyorum. Devam edelim. Bu arada mutfak kısmı da burada. Direkt salonla mutfak birleşik. Bu arada 1+1'de yaşıyorum. Benim oda da şurada. Birazdan oraya geçeceğiz. Daha büyük bir evde şu anlık ihtiyacım yok tek başıma yaşıyorken ama bir ev satın alacağım zaman hani en az bir 3+1 gerekiyor yani. Hani bir spor odası da olması lazım. Stüdyom da olması lazım. Yatak odası da ayrı olacak onda. Böyle önemli. Ha bir de çocuk odası gerekirse o çok geleceği için en az 4+1 lazımmış. Ama konumuz bu değil. Şu an 1+1 benim küçük evden devam. Burada çok güzel bir tezgah var. Direkt hani mutfak devam ediyor. L bir şekilde hani salonla mutfağı ayırıyor. Ekstra masa almama gerek yok. Bunlar da vardı zaten. Burada benim eşyalarım. Kulaklık, saat. Bunlar okula giderken anahtarlar falan hızlıca alıp çıkıyorum. Meyveler. Bitiremediğim tatlı, tost makinesi, tost ekmeği, ekmek. <laughs> Bu da bu kısmı. Ha, şu kısımlar. Burası tatlı dolabım. Sporcu adamız evet ama lazım oluyor. Hani şimdi yemeyelim mi? Hani Nutella var. Bundan var. Annemler kahve getirmiş. Çubuk kraker, leblebi, ceviz babam kırmış köyden. Çay may, kruvasan. Aslında bakarsanız çok da sağlıksız da değil. Aslında yarısı sağlıklı buranın. Kendimi avutma şey. Burası tabaklar var, ilaçlar, konserveler var. Çok karanlık oldu. Sonra şurada şeyler, oba. Dur. Şurada kaseler var. Plastik şeyler. Plastik tabaklar. Bu neymiş? Domates sosu getirmişler annemler en son geldiklerinde. Evet, domates sosu da varmış şurada. Ben de yeni öğrendim. Devamında şurada böyle bir buzdolabımız var. Buzdolabının içini göstereyim ya. Yapıyoruz bilmiyorum. <laughs> İçecek, süt, yumurtalar, biraz daha yumurta, tereyağı falan. Biraz dolu. Ayranlar var, tatlı var, zeytin var köyden falan. Dondurma kutusu var ama biliyorsunuz dondurma kutusunda hiçbir zaman dondurma olmaz. Pilav var içinde. Burada ne var? Burada da elmalar var. Meyve sebze falan burası. Buzluğa da çok girmeme gerek yok bence. Buzlukta hani şeyler var. Donmuş etler falan. Hani tavuk eti, köfte, sucuk mucuk o tarz şeyler var. Balkon var şu tarafta ama balkona hiç girmeyelim bence. Çünkü pek bir şey yok. Balkonum biraz boş. Çok orayı süslemekle zaman ayırmadım. Bir masa var. Tüp var üstünde. Genelde kendi başıma yaşıyorken pek balık yemem ama hani ailem geldiğinde balık falan da getiriyorlar. O balığı dışarıda yapıyoruz. Mutfağın geri kalanı çöp var. Biraz küçük bir mutfak. Yani ev biraz küçük genel olarak. Kaç 50 metrekare falan. O yüzden çok fazla şey sığdıramıyorum ama hani aslında iyi de bence kullanıyorum. Şu an göreceksiniz zaten. Görüyorsunuz zaten. Vlog yapmak zormuş arkadaşlar. <laughs> Hani şu an anlatıyorum falan ama bir yandan da saçma geliyor gibi. Yani şu an çok kısmı gösteriyorum falan. Ama yani sonra şeyi düşünüyorum, hani ev vlogu zaten hani bu videoyu tıklayan kişi evi görmek istediği için gelmiş olacak. O yüzden Devam. Burası depo gibi bir yer bu arada. Bayağı su mu falan dolu, o tarz şeyler dolu. Bal var, şeker var, un var.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Burası zeytinyağları falan var burada. Bütün yağlar burada. Zeytin falan da varmış şurada. Fırınımız, ocağımız tertemiz, yeni sildim. Çok güzel. Lavabomuz. Şurada bardaklar falan var. Çok fazla bardak var biliyorum ama hediye geldi çoğu zaten. Yani ben almadım. Bunlar benim evden kendi bardaklarım. Tuz, muz, şeker var. Hani pek bardak da kullanan birisi değilim açıkçası. Yani tek başınıza yaşadığınız zaman bence niye bardak kullanasınız ki, değil mi? Yani diğer 2,5 litrelik içecekler olduğu zaman kullanıyorum da. Bu da bitmiş bardak, çok ortada kalmış ama çok <laughs> şey duruyor. Üstte de protein tozum var. Protein shake yapmak için şey var, shaker. Kahve var. Şu ana kadar daha bir kez kahve içtim. Burada da kahve var. Şurada da cappuccino vardı ama çok kullanmadım onları. Çok kahve içen birisi değilim ben açıkçası. Starbucks'tan bir kez içecek denemiştim. Onların şeyi var. Burası da boş. Burada hiçbir şey yok yani. Mutfağın devamında şurada salona geri döndük zaten. Puf var. Pufun üstünde laptop çantam var. Burada da süpürge var. Evi süpürüyoruz. Ne yapabilirim? Gelelim öyleyse benim odaya. Benim odaya girdiğimizde direkt böyle benim bilgisayar masamı görüyoruz. Hafif sağa döndüğümüzde yatağım, YouTube plaketim, şöyle dolaplar ve kitaplık falan. Küçük bir odam ama yetiyor. Bu ilk sağ tarafta bir kitaplık var. Kitaplığı bence çok hoş yaptım. Bence hoş duruyor. En altta kitaplar var. Kalemler falan var. Buradaki kitapların hepsini henüz okuyamadım ancak büyük bir çoğunluğunu okudum şuradan. Hani 3 tanesini falan okumadım henüz buradan. Burada kameranın pillerini şarj etmeye yarayan aparat var. Burada 2 tane kalem var. Tükenmez kalem. Burada kurşun kalem var. Almıştım, hiç kullanmadım. Gerek kalmadı onlara. Onun hemen üstünde powerbank'ım. Bu Rode'un kablosuz şeylerim. Mikrofonum. Rode Wireless Go 2. Burada okulda kullandığım 3 tane not defterim var. Yani kullanmak için aldığım. Henüz birini kullanmak nasip oldu. Genelde unutuyorum sabah çıkarken evden almayı. Burada kamera lenslerimin önüne takılan filtreler falan var. Bu diğer kamera için aldığım ND filtresi. Bu da diğer ND filtresi. Şu an zaten kameraya takılı o. Hemen üstünde böyle çok hoş süs, böyle lüks bir <laughs> alan yaptım. Eski ürün kutuları hoş duruyorlar. Önde de Paris'e gittiğimde oradan aldığım bir hediyelik eşya böyle. Hani anı olarak kalsın diye almıştım. Burada bir tane yapay bitki var. Sarmaşık böyle, gerçek değil. Bu benim eski MacBook'um. Bunu satmayı planlıyorum bu arada. Eğer ilgilenen olursa ve Edirne çevresinde yaşayan varsa bana ulaşabilir. Detaylarını konuşuruz. Satıyorum bunu. Tabii Touch ID'si çalışmadığı için bilmiyorum nasıl bozuldu ama hiçbir şekilde dışından fiziksel bir zararı olmadı ancak parmak okumuyor. O yüzden biraz ucuza salacağım. Şurada bir tane adaptör var. Bir tane daha adaptör ve AirPods'um. En son olarak ise burada en üst kısımda kamera eşyalarım var. Burada kamera pilleri oluyor. Diğer pil de buraya giriyor. Lens, eski kamera, lens. Bunlar eski kameranın lensleri. Bir de burada bir bitki var. Ben bunu da yapay diye almıştım. Ancak kutuyu bir açtığımda gübreler dışarı fırladığında ben anladım ki bu yapay değilmiş. O yüzden böyle bir sarmaşığım var. Umarım çok uzamaz ya da uzadıkça keseceğim artık aşağı doğru ne kadar giderse. Hemen yanında şöyle bir benim giysi dolabım var. Üstünde böyle kutular <laughs> dolmuş taşıyor. Hani 1+1'de yaşayınca biraz öyle oluyor. Hani nereye sokacağım bütün bu kutuları? Orada bir tane çanta da var, küçük bel çantası. Giysi dolabımı çok göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Burada giysilerim var. Hoodie'ler, Tişörtler, şortlar, mortlar, pantolonlar. Burada da aynı şekilde ceketler, meketler var. Oraya hiç girmeyeyim. Don mon var, külot var, çorap falan var. Yani ona hiç gerek yok. Burada ütümüz var. Ütü masamız da hemen şöyle aşağıda. Yatağımızın altında kalıyor. Yatakta bu. Çok smooth bir şekilde geçiyorum bu arada. Hani geçişleri hiç hissetmiyorsunuzdur muhtemelen. Bu açıyı videolardan görüyorsunuz genellikle. Hani YouTube plaketim. Burada benim videolarımda çok sık kullandığım ışık. Arka planı çok güzel yapıyor bu ışık. Öneririm. Bu arada bu videodaki çoğu ürünün mesela bu lambada olacak şekilde dahil açıklama kısmına linklerini koymaya çalışacağım bulabildiğim kadarıyla. Açıklamada bulabilirsiniz. Tabii bu ışık şu an bundan konuşacak olursak bu biraz pahalı bir ışık. Çok bütçe dostu bir ışık değil ama ben koyacağım yine de. Sonra şöyle döndüğümüzde burası benim de yaşam alanıma geliyoruz. Her şeyimi buradan hallediyorum. Oyunlarımı da buradan oynuyorum. İşimi de buradan yapıyorum. Paramı da buradan kazanıyorum. Güzel bir alan. Soldan başlayalım. Burada solda benim mikrofonum var. Beacon mikrofon. Shure SM7B'yi almak istiyordum ben aslında. Ancak biraz o pahalıya patladığı için hem benzer tarzı olduğu için hem de ses kalitesi de güzel bir mikrofondu. Bunu tercih ettim. Bu mikrofon standı. Markası markası falan yok. En ucuz bulabildiğim <laughs> mikrofon standlarından birisi muhtemelen. Burada yeni aldığım MacBook Pro var. Ve bir de masamı kurarken şu an bu tripodun burada durduğunu görebilirsiniz. Hatta şuradan arkadan gelen kablolar da var. Genelde kameraya bağlanıyor şuraya. Hiçbir şeyi oynatmama gerek kalmayacak bir şekilde düzenlemek istedim. Yani yeni bir video çekmeye kalktığımda direkt ışığı açıyorum, kamerayı açıyorum, kayda basıyorum. Direkt videoya girebiliyorum. Herhangi bir ekstra hazırlık yapmam gerekmiyor. Hani bu şekilde hazırlamak istedim ki bu bana zaman kazandırsın. Ardından burada böyle bir post-it'im bir de kalemim var. Genelde hani notlarımı dijital olarak tutarım ancak bazı notlarımı böyle kağıda yazmayı seviyorum. O yüzden elimin altında tutuyorum. Burada kulaklıklarım var. Bu şey olması gerek. SteelSeries Arctis 7 mi bilmiyorum, açıklamadı ben doğru ya da ekranda şu an doğru adını yazmışımdır. Burada Cooler Master'ın bir klavyesi var. Mekanik bir klavye. Şu an bunun fiyatı yarı yarıya arttı muhtemelen. Türkiye'deki fiyatını bilmiyorum zaten, ben Yunanistan'dan almışım ama Yunanistan'da bile fiyatı bu iki katına çıkmıştı. Sonra burada SteelSeries Rival şeyi var. Yine ekrana <laughs> yazarım adı. Ben markaları hiç hatırlamıyorum aldığım şeylerin ama yani SteelSeries işte Cooler Master ana markaları biliyorum, modelleri bilmiyorum. Burada Razer'ın bir şeyi var. Mousepad'i var. Şurada genelde hep yanımda su tutarım. Su tutun, su için sağlıktır. Burada okul için aldığım kitaplar var. Okuyacağım onları da bir gün. Burada ikinci elden aldığım bir telefon var. Çünkü benim biliyorsunuz kendi telefonum. Şu an bu telefon iPhone 14'üm var. Bu yurt dışından alındığı için Türkiye'de kullanamıyorum. E-mail kaydı yaptırmam gerek. O da 20.000 hatta 34.000'e çıkacak yakında. Teşekkür ederim. Ben bunu 2000'e aldım. İşimi görüyor. Sonra hemen arkasında benim canavar bilgisayarım var. Bunu alalı bayağı oldu ancak içinde ekran kartı olarak GeForce RTX 3060 Ti var sanırsam. <laughs> i5 12400F gibi bir şey olması gerek işlemcisi. RAM'i 16. Burada SSD'si, hard diski falan bir sürü şey var. Depolaması bayağı var. Hatta şurada Ekstra harici bir SSD daha var. Güzel bir bilgisayar. Zamanında aldığımda 1000 ya da 1500 euro falandı bu sanırsam. O aralıkta bir şey aldım yani. Burada ekranım var. Bu ana ekranım 144 Hz. 1 ms bir gaming ekran. Bir de IPS ekran. Burada da ikinci bir şey var. Hatta niye bu kadar karanlık çıkıyor bilmiyorum bu monitörün. Şu an hiç böyle değil, ben dışarı bakınca. Kamerada böyle oluyor bilmiyorum. Bu aslında bir televizyon. Ancak ikinci monitör olarak işimi görüyor, 60 Hz. Burada Elgato Keylight var. Videolarımda kendimi aydınlatmak için kullandığım ışık. Ben evde genelde bir softbox kullanıyordum Yunanistan'dayken. Ancak bu odaya softbox pek sığdıramayacağım için böyle bir tercih yaptım. Bir de bilgisayarın arkasında kalan kısım var. Burada oyun oynarken kullandığım bir gamepad, harici depolama SSD var burada. Bir de bir UPS cihazım var. Bu UPS cihazı da gerçekten önerdiğim bir şey. Yani almanızı tavsiye ederim. Bilgisayarınızı buna bağlıyorsunuz, monitörlerinizi falan buna bağlıyorsunuz ve elektrik kesintisi olduğunda bilgisayarınız kapanmıyor. Hani daha bir aldığınız UPS'e göre değişecektir tabii. Bu sizi 3 dakika, 5 dakika, 8 dakika, 10 dakika götürüyor. Özellikle şeyler için çok güzel. Böyle elektrikler git gel yaptığında bilgisayarınız kapanmıyor. Çünkü bilgisayarınız öyle elektrik kesintisinden aniden kapandığında bu sizin bilgisayarınıza donanımına falan zarar verebilir. Ve yani genel manada bir iş yapıyorsanız autosave artık en son ne zaman kayıt aldıysa oraya dönmüş olacaksınız. İşiniz de bozulacak. Çok güzel bir alet. Çok hoşuma gidiyor. Gerçekten hayat kurtarıyor. Ardından burada başka bir kitaplığımız var. Aslında ben bu kitaplığı almadan önce ilk bunu almıştım. Bu şuradaydı ve bu köşe boştu. Ancak sonrasında bunu buraya taşıdım. Oraya başka bir kitaplık aldım. Çünkü bunun çok fazla eşya koyacak yeri yok. Hoş, böyle bu ışık yapıyor. Akşamları bu ışığı falan açıyorum. Bu duvarı falan da biraz aydınlatıyor bu taraftan. Dediğim gibi ben ambiyant ışıkları olduğum için hiç ampul kullanmam. Bir bunu açarım. Bir de bu ışığı açarım. Akşamları öyleyim ben. Burada da çok kullanmadığım ama hoş duran eşyalar var. PSP'm var. Eskiden ne oynardım. Bunun içinde de bir hediye var. Şu an herhangi bir kişi için değil ancak hayatıma özel bir kişi girerse onun için olacak o hediye. O kutu açılmıyor, orada duruyor. Yani bu zamana kadar açılması nasip olmadı. Öyle diyelim. Burada benim <laughs> altında benim akıllı saatim var. Bu şeyin ışığı. Bunun rengini değiştirmek istersem onun kumandası var. Hafif aşağıda benim USB sticklerim, capture card var. Biraz tane daha USB stick, bir tane de SD kart falan var. Şu an çok zor chartlar altta çekiyorum. Burada ekstradan bir tripod var. Bunun içinde de başka bir hediye var. Burada da vesikalık fotoğraf var. Çok da ben kullanmayacağım şeyleri buraya attım böyle. Bu da ekran silme bezim. Ve az çok burası böyle. Ha, şundan bahsetmedim. Burada benim sandalyem var. Bunu yıllar önce almıştım. 80 euro gibi çok pahalı bir şey de değildi. İşimi görüyor. Ergonomik sandalye. Gaming sandalyeler de güzel ancak ben ergonomik sandalyelerin daha sade duruşunu daha çok seviyorum. Ve hani ergonomi açısından da daha iyiler bir gaming şeye göre. Hani o yüzden ben bunları tercih ediyorum. Son olarak ise burada benim bir masam var. Standing desk, yani yükseklik ayarlı bir masa. Şöyle hani ben presetlerini ayarladım. 71'de 72'de duruyor normalde oturduğumda. Ayakta kullanacaksam da 2'ye basıyorum. Direkt yükseliyor şöyle.
Böyle yükseldim. 110 santimetreye ayarladım. Masamda genel manada güzel bir kablo düzenlemesi yaptım aşağıda. Bir tek şu kalıyor çünkü o da hani kameranın sürekli pili. Hani normalde pillerin hani şarj etmesi gerekiyor. O direkt kablo pil direkt takılı olduğu için dummy battery olarak geçiyor. Direkt prize takılı oluyor kamera. Kablo da şöyle. Yani aşağıda böyle bir dağınık biraz. Yani aşağıdan baktığınızda evet dağınık duruyor. Ancak hani odada göz hizasından biri baktığında masa aşağıdayken de yukarıdayken de aşağıda hiçbir kablo göremezsiniz. Sadece bunun durması gerekiyor çünkü kablosu kısa olduğu için bu UPS cihazını ve onun direkt prize takılı olması gerektiği için çok bir şey yapamadım o konuda. Bir de internet kablosu, internet şu yatağın arka tarafında olduğu için bir de o kaldı. Onun dışında hani güzel bir iş yaptım, temiz bir iş yaptım. Hoşuma gidiyor. Temizlik yaparken de çok güzel oluyor.
Evet, benim evim de böyleydi. 1+1 bir evde yaşıyorum. Yani kiradayım şu anda. Daha bir ev satın almadım. Ancak öyle bir isteğim var hani. Nasıl bir video oldu tam olarak emin değilim. Hani böyle vlog tarzı videolar çekmekte çok tecrübeli değilim. Genelde masa başı videolar çektiğim için. Umarım güzel olmuştur. Şimdi böyle birkaç merak edebileceğiniz tarzda soru cevaplamak istiyorum. Birçok kişinin ilk olarak sorduğu soru yani neden Türkiye'ye geldin ki? Zaten yurt dışındaydın. Yani 18 yıldır falan Yunanistan'da yaşayan birisi olarak yani bir sürede Türkiye'de yaşamak istedim açıkçası. Hem şu an okul için de geldim. Tabii okul birinci önceliğim değil benim. Hani benim kendi işim birinci önceliğim. Ancak okula da gidiyorum hani tecrübe amaçlı. Hani mezun olmasam bile bu bana bence çok koymaz. Ve şimdilik böyle 1+1 evde bu süreçte yetiyor bana. Kiralar biraz yüksek evet, hani tabii İstanbul'a kıyasla güzel. Hani yeni bir binada site içerisinde yaşıyorum. Sıfır bir yer. O yüzden İstanbul standartlarına göre hani ucuz kalır. Ancak hani İstanbul'a da gitmeyi düşündüm. Sonra direkt vazgeçtim. Çünkü hani yok böyle kira fiyatları abi. Hani şu an benim burada yaşadığım şu anki bu aynı evi tarzda bir ev İstanbul'da 25 bin liradan başlıyor. Ben niye hani bir eve 25 bin lira veriyorum? 1+1 bir de 50 metrekare. Neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Güzel bir umarım ev vlogu yapabilmişimdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.